Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, burç yorumlamaya devam ediyorum. Son olarak arkadaşlar kılıç elementi yani ikizler, kova, terazi burcunu bu hafta olasılıkla neler bekliyor diye açılım yapacağım. Ama arkadaşlar öncelikle lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Çünkü abonelikleriniz benim için çok çok önemli. Alma verme dengesini tamamlayalım. Beğeni yapmanız çok çok önemli. Ve çok teşekkür ediyorum. Aboneliklerim gitgide çoğalıyor. Gerçekten bu denli duyarlı olduğunuz için, destek olduğunuz için abone olan ve olacak beğeni yapan arkadaşlarıma hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi arkadaşlar bu hafta İkizler, Kova, Terazi burcunu ne bekliyor diye bir açılım yapacağım olasılıkla. Ayrıca bu yapmış olduğum bakımlarda arkadaşlar olan güzel şeyler varsa da lütfen yazın. Vallahi mutlu oluyorum. Birbirimize destek oluruz. Birbirimize güzel enerjimizi yollarız. Şöyle hemen Katinam'dan da alıyorum bakalım. Sizleri neler bekliyor? Ve 7. Hemen Lenormand. Özellikle Rabbim yaşadığımız şu kötü süreçte bir daha yaşatmasın. Allah yardımcımız olsun gerçekten. Yani bir nevi arkadaşlar bu yapmış olduğum videoyu kafamızı biraz olsun dağıtalım, birbirimize iyi gelelim, güzel enerjiler yollayalım diyerekten de yapıyorum. Bazı yazan arkadaşlar biraz böyle eleştiri babında yazmış ama niyetimiz bu yani açıkçası. O yüzden dediğim gibi iyi düşünelim, iyi olsun yani. Kimsenin niyetini bilmeden de yorum yapmak bilmiyorum bana çok yanlış geliyor açıkçası. Hemen şöyle de 3 tane de buradan çekiyorum. Ve şimdi açıyorum. Bakalım. İkizler, Kova, Terazi burcunu bu hafta neler bekliyor? Şu biraz daha çekimsiz görüyor musunuz? Görmeniz önemli. Çünkü anlayan arkadaşlarım da vardır muhakkak. Yani iki defa kule kartım geldi. Gerçekten anlamadım.
Şimdi bir <clears throat> pardon arkadaşlar, şöyle bir yapalım. Bu hafta kendinizi maddi manevi bitkin, bedenen ruhen yorgun hissedebilirsiniz. Yaşadığınız kötü bir süreci devam ettirebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu durumdan artık özgürleşeceğiniz, bu imtihanlarınızı verdiğiniz bir haftaya başlayabilirsiniz. Çünkü zamanı gelmiş. <clears throat> Pardon, şöyle bir su içeyim hemen. Bu zamanı artık bitirme durumuna gelmişsiniz arkadaşlar, Allah'ın izniyle. Evet, çok kötü sıkıntılar geçireceğim, yani geçirmişsiniz aslında gerçekten. Kartlar da çok şey geldi. Lütfen şunu söyleyeyim arkadaşlar. İlişkisi olan arkadaşlarım için söylüyorum özellikle. Veya birine ilişkisi olmadan duygusal anlamda bir bağlantı kuran, hem duygusal anlamda olsun hem normal arkadaşlık, akrabalık babında da olsun, hepsini içinde katıyorum. Lütfen arkadaşlar, üçüncü kişiler var arada. Yani çok çok dikkat edin. Yani gerçekten ikizler, kova, terazi burcu arkadaşlarım için, özellikle aboneliklerim için en çok gelen şeyler şu oldu. Uyarıcı kartlarım geldi. Yani bu hafta yoğun olarak size bir uyarı durumu var. Üçüncü kişilere çok dikkat edin. Çünkü arkanızdan iş çeviren, ihanet eden, yani dost gibi görünüp de size dost olmayan biri var. Özellikle arkadaşlar kalbinizdeki kişi duygusal anlamda sevgili olabilir. Yani lütfen o şekilde alın. Sevgili, eş neyse o şekilde alın. Lütfen anlatmayın. Ya bu da benim dostum, arkadaşım demeyin. Çok dua edin. Çok dua edin. Arkadaşlarınızdan medet ummak yerine çok dua edin. Allah'a yönelin. Allah'tan medet umun. Özellikle arkadaşlar finansal sıkıntı yaşayabilirsiniz haftanın ortasında. Yani sabretmeniz gereken durumlar olabilir. Bir kişi var size soğuk davranan, yani böyle narsist, ukala gibi görünen bir kişi var ama arkadaşlar ismin içinde H ve A harfi olabilir. Lütfen çok dikkat edelim. Bu sanki yükünüzü hafifletecek üçlü bir tarihlere dikkat edin. Şu anda sizin evrenin aslında yani size yapmış olduğu bir imtihan diyebilirim yani. Çünkü çok iyi niyetlisiniz. İyi niyetlisiniz, herkesi kendiniz gibi sanıyorsunuz. Ama bunu yapmayın. Evet, şu anda onlu bir zamanda maddi manevi mutlu olacağınız görünüyor. Özellikle arkadaşlar bu yaşadığınız şey bir imtihan süreci ama onu söyleyeyim. Özellikle sizi takip eden biri var. İsmin içinde A harfi yoğun arkadaşlar. Dikkat edin. Sizi takip eden biri var. Size teklif etmek istiyor. Sizi aslında kıskanıyor. Uzaktan uzağa takip ediyor. Siz bunun farkında mısınız? Hayır, değilsiniz. Özellikle arkanızı dönüp gittiğiniz bir kişiye karşı vicdan muhakemesi yapabilirsiniz. Vicdanınız devreye girebilir. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ona soğuk olmanız daha iyi. Soğuk olmanız, geri durmanız daha iyi. Zaten aranıza şu anda mesafeler, engeller girmiş. Bırakın olduğu gibi olsun.
Ve arkadaşlar bu hafta hayal kurduğunuz bir konuyla ilgili büyük bir yıkım, hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Zafer sizin olacak fakat yaşamış olduğunuz bu durumdan ötürü arkadaşlar kararsız da kalabilirsiniz. Yani fikirleriniz bir anda değişebilir. Şu kartım. Çünkü size hayal kırıklığına uğratan maalesef böyle arkanızdan gizlice işler çeviren biri var arkadaşlar. Tilki kartım ve yılan kartım geldi. Yani lütfen çok dikkat edin bu hafta. Akrabanıza, arkadaşlıklarınıza, selam verdiğiniz insanlara lütfen çok çok dikkat edin. Özellikle arkadaşlar bu hafta böyle etrafınızda egolu insanlar olabilir, kendini beğenen insanlar olabilir ama iş yerinde olabilir, okulda olabilir diyeceğim ama iş yerinde olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. İyi niyetli davrandığınız bu insanla ilgili büyük bir yıkım yaşayabilirsiniz. Bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Lütfen çok dikkat edin. Bakın kartım da düştü. Bakın kule kartı ve kule kartı görüyor musunuz? Yani bu hafta kartlarım size açıkçası dikkatli olmanız için resmen uyarı verdi arkadaşlar. Bağışlama fırsatı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunlara rağmen ilahi adalete bırakın bu durumu. Zaten neyin ne olduğunu göreceğiniz, aydınlanacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Çünkü Allah sizinle, bizimle beraber. O yüzden iyi düşünelim, iyi olsun. Sakın kötü düşünmeyin. İlahi adalete bırakın. Yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişki kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanış tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Evet arkadaşlar, belli ki burada da zaten bakın nasıl paralel geliyor. Sizi düşünen bir erkek var demiştim. Hatırladınız mı? Kalbinizin sahibi biri var demiştim. Bu insan geliyor, gelmekte ve melekler de destekliyor arkadaşlar. Lütfen bu şekilde gidin. İstikrarlı bir şekilde gidin. Sakın olumsuz düşünmeyin. İlahi adalete güvenin. Allah'ın adaletine bırakın. Olumlu düşünün. Yeni gelecek insanı tanıma fırsatı verin. Ama dediğim gibi arkadaşlar, İkizler, Kova ve Terazi burcu için bu hafta kartlarımın onlara önereceği aslında uyarılar var. Akrabalara, arkadaşlara, iş arkadaşınıza, komşunuza vesaire sırrınızı verdiğiniz insanlara lütfen çok çok dikkat edin. Çünkü yıkımlar yaşatacak gibi görünüyor. Size bunu fark edeceksiniz gibi görünüyor zaten. Arkadaşlarım, burç açılımımı İkizler, Kova, Terazi burcuyla bitirmiş bulunuyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Instagram adresinden de Star Tarot adresinden bana ulaşabilip kişisel danışmanlık, özel bakım alabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Abone olan olacak arkadaşlarıma, beğeni yapan arkadaşlarıma hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Duyarlılığınız beni çok çok mutlu ediyor. Lütfen arkadaşlar, yine dediğim gibi sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Onunla ilgili daha açılım yapabilirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.